Kutuma geliyor.
Not far from the ring, half a minute.
R doksan dokuz'umu kim aldı ya?
Ben değil kanka.
Adam aldı.
Söyle abi. Versin.
Boş ver ya.
Hmm, ama şey var kanka. Selective Fire burada var. Yukarıda Prowler var.
Nerede?
Eğer istersen. Prowler şunun içinde.
Death box here.
Okay, ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
Bu senin.
Yukarıda değil mi? Birinci katta.
Evet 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 evet. İşaretledim bak.
Tamam biliyorum. Vay, yanlışlıkla yere aldım.
Warning. Movement in progress.
Extended Light Mag var istersen ben level bir.
Süper oldu bu. Yok yok, Extend Heavy de buldum.
Gas trap deployed.
Prowler'ım var mis gibi şu an.
Light, light dedim. Yanlış söyledim ya zaten.
Var var, level iki.
Ha tamam.
Body shield here. Level two.
Dibs.
There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me.
Yo. Yo, we should def check out that care package.
Listen up, we spread out a bit. Watch your map. R three oh one here.
Yok, Prowler'ım var ya.
I will take that.
Here's your birthday present.
Backpack here. Level two.
Bende var.
Bende de var.
Peki eve gidelim abi.
Might be something good this way.
Must go faster.
Placing an independent variable.
Got a hop up here. Joke.
Çok mu? Alırım.
Gotta hop up here. Anvil receiver.
Kanka R üç yüz bir attım yere bu arada.
Yok yok, Prowler'ım var ya.
Ama Prowler daha iyi yani.
Aha.
Ha.
Wait for me diyor.
Care package over there.
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin diyor.
Hitting the
Oo, Kraber kanka.
Abo. Ne diyorsun ya?
Bir de dört x on x on x var.
Çoklu Peacekeeper var abi.
Peacekeeper here.
At, alıyorum. Bende double tap bir şey vardı ya. Evet. Olsun, daha iyi bu. Extended Light lazım kanka bana. Haberin olsun.
Tamam.
Wait for me. Okay.
Hadi gel hakikaten sen de arkadaş. Ne gelemedin ya? Ne ağır kanlı herif çıktı bu da. Orada medkit varmış ya. O medkit alayım.
Woohoo, that's got a kick!
Knockdown shield here. Level two.
Buralar lootlu değil ya. Buralara bakalım bence.
Hmm, olur abi, gelelim.
Ring geliyor zaten buraya kadar kapanacak. Herif gelemedik ya abi. O kadar yavaş ki adam.
Evet. Oradan da şeyden çıkarız. Tamam, güzel. Güzel bir route.
Round two. Beginning ring countdown.
Optics here. Close range.
Gas trap deployed.
Triple take here.
Optics here. Sniper.
Ah, buldum.
Güzel.
Level iki. Gayet yeterli.
Extended heavy mag here. Level two.
Aa.
I need light ammo.
Backpack here. Level two.
Evet şöyle aşağıya bakalım. Birileri var mı buralarda şimdi?
Bak kanka, sen gözümüz sensin. Arkamıza doğru kapanıyor bu arada.
Evet.
Medkit here.
O altı takım kalmış ya. Ulan bizim ilk indiğimiz yere doğru kapanıyor.
Backpack here.
Şaka gibi ha.
Level three.
One minute. Rings nearby.
Aynen abi.
Throwing jump pad. Yeah!
Gidelim abi, temiz gözüküyor.
The ring isn't very far. forty-five seconds remain before closure.
Tamam.
What do you think is over here?
Gas trap deployed.
Uh, scratch that.
Only thirty seconds remain. The ring moves.
Optics here. Sniper. Enemy real close. About time I forget I said anything.
Pardon pardon.
Ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
beş squad.
Light ammo here. Light ammo here.
Warning, ring movement in progress.
Independent variable added.
Mira, light ammo here.
Thanks. Excellent. Could not have asked for a better outcome.
Extended light mag here. Level three.
Dibs.
Light ammo here.
Attention, delivering care package.
Kafalımı yeni buldum ya.
Those care packages likely shift the delta in our favor.
Ultim geldi. İndirsem mi acaba?
Buralar müsait şu an ya. Sıkıntı yok. Ring de kapanıyor arkadan.
I need optics.
Getting shot at.
Arkadan yiyorum, arkadan yiyorum. Feci yiyorum.
I'm spotted, taking fire.
Ring countdown.
Charging.
Oha ne vurdu lan o?
Placing gas trap.
Recharging my shield.
Abi gerçekten bir müsaade edin. Ne vurdunuz ya?
Variable.
Shooting.
Taking fire.
Sıkışırsan içeri gel kanka.
Shooting at me. Using meds. Come on, come on, come on.
Ölüyorum ya.
Just giving my shields a recharge.
Shields open.
Listen up, I'm getting shot at.
Administering medical aid.
I take out.
İndir ben. Arka, ha, evet.
Hostile close.
I still see it.
Got trouble here.
Throwing arc star. Placing gas trap. Reloading.
Arcstar.
Fire in the hole!
Administering medical aid.
Adamlar bizi daha önce görüp geldiler. Sıkıntı orada oldu abi.
Evet ya.
Başka bir grup daha mı geldi?
One more minute, amigo.
Sen bence kal onun altında.
Üstümdeler ya.
Evet kal kal orada kal.
Bizimkine yardıma gideyim abi.
Başka, başka grup geldi bence abi.
Arc Star delivered. The ring's close.
Acele etme. Acele etme. Yak.
Attention, the kill leader.
Charging shields. Come on, come on. Ring's around the corner and we've got thirty seconds.
Seni aldı mı? Seni almadı hala.
Almadı ama bende şey e, armor vardı. İstersen git benim armor'ı al.
Yok, seni en azından recover yapalım ya.
Got a banner. It's a race to the beacon.
Benim armor'ı al. Tamam.
Ten seconds remain.
Bir de help bas, şeye bas can.
The ring is close.
Charging shields.
Ha, orada herif hala. Ona çak bir tane daha.
Şurada mı?
Sağda. Acık sağda. Ha orada bir yerde. Hayır. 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 Evet orada. Bak gidiyor.
Gördüm.
Ring's closing. I like pushing the limits as much as the next guy, but we gotta go. Yo, we should def check out that care package.
We should conduct a search right here.
It's go time!
Evet kanka.
Aslında restleyebiliyorum seni ya.
Restleyen nasıl alacağım kendimi?
Placing an independent variable.
Alamasan da.
Ben öldürürseniz birini lootlarım.
Aynen. Şurada kutu var bak.
Hmm, onun içinden bir şey çıkarsa.
Gel abi.
Aa, care package var bir de orada.
Gel abi gel aynen. Şu kutuya bakalım, bir de care package'e bak.
With only two enemy squads left, the probability of victory rises.
Üç takım zaten. Bu boş. Kanka bu da... Ah. Flatline var.
Geldim.
Not all of us are inside the ring. Not all of us are worthy of continuing either.
Ee, armor var.
Mira, body shield here. Level three.
Gel abi, burada da backpack'i falan al.
Backpack here. Level two.
Geldim.
Don't worry, it won't slow you
Knockdown shield here.
Bir tane medkit attım
down.
Level barrel stabilizer here.
buraya.
Level one.
Bir de sana heavy ammo attım biraz.
Gotta hop up here. Shield cell here.
Eyvallah. O bayağı iyi oldu.
Şimdi abi güzel güzel bir yerdeyiz. Bence burası iyi ya.
Birileri daha restledi.
Evet.
Firing. Reloading.
Biri indi.
That one's out.
There is an airstrike inbound.
Airstrike. Hafif dışarı gidiyorum. Yemeyeceğim bunu.
Kanka bana yaklaşın.
Oraya Kraber'la keseceğim de.
Tamam.
O yüzden bakıyorum. Hadi be.
Ona gitmem lazım benim.
İndi. iki yüz otuz iki.
Downed one.
Gidelim mi abi? İndi o. Hadi be. Abi diğeri de beni indirdi ya. Dur. Abi arkadaşın restleyecek. Sen de beni restle.
Independent variable added.
Kanka beni restlemen lazım.
Noxious gas.
We're all inside the ring.
Death will have to wait.
Ah be sen restleseydin.
Only one.
Geri zekalı abi.
Neyse.
Nap time's over. Charging on my shields. Healing. Ah, oh, this is taking too long.
I'm spotted. Taking fire.
Taradı bizi biri.
There is an airstrike inbound.
yüz kırk beş.
Incoming grenade.
Bomba.
Fire in the hole.
Kanka iki squad, son squad.
Tamam abi. Ah be onları mı? Yo bize kapandı. Ben ringe doğru bir pozisyon alıyorum. Kraber'ım var nasıl olsa abi.
Taking fire. Shields are recharging.
Şuradan onu keseceğim ya. Dur şuradan. Heh. Nasıl olsa
Gas trap deployed.
Çıkışlarını beklememiz lazım.
buraya gelmek zorunda aynen.
Shake a leg. We've only got a minute. And the ring.
Independent variable. Gas trap deployed.
Adamın gazından hiçbir şey görmüyorum ya. Kraber'ım var ve hedef alamıyorum abi.
Dur abi sakin. Alacağız. Biz de o oyun oyun.
Yok yok alacağız ya. Alacağız.
Placing gas trap.
Bu kadar <laughs> adam nasıl gazladı oraya, hala bak.
thirty seconds until the...
Bir mermim var.
Recharge.
Charging up my shield.
Gelecekler, gelmek zorundalar abi.
Enemy down. Reloaded.
Birini indirdim.
O da indi. E bitti mi?
Taking fire.
Enemy taken out.
Kim sıktı lan bana?
I'm spotted. Taking fire. Help drone if you
Arkada mı? Ha. Of çok vurdum. İniyor kanka.
Tamam.
Gel indirelim gel. Bravo be.
Helal.
Süper. Güzel oyun be. Güzel combat. Ama sonunda da bize yardım etti ring yani.
Abi bir kere de biz şanslı olalım ya.
Aynen abi. Bir kere de biz şanslı olalım. Harbiden öyle. G G. Bravo kanka.
You are the Apex Champions.
Süper oyun. Of sen iyi oynamışsın abi. Helal.
Ee, aynen abi, güzel oyun.
dört, yedi, sekiz kill'le aldık oyunu. Güzel oyun. Tebrikler.
Gayet gayet güzel abi.